Şeyh Hatemi Esam Hazretlerini okuyacağız. Kuddise sirruhu. Şeyh Hatemi Esam Kaddesallahu sirruhu, Belh meşayihinin ulularındandı. Cüneyt gibi aziz, onun hakkında bu zamanın sıddıkı Hatemi Esam'dır demiştir. Tasnifleri vardır. Mübarek kulağı sağır değildi. Fakat Hatemi Esam dediklerinin sebebi bir gün ona bir şey sormaya bir kadın geldi. Konuşurken kazayla başına bir hal geldi. Hatem kendisini işitmeze verdi. Yüksek söyle, kulağım ağırdır, işitmiyorum dedi. Ta ki o kadın hacil olup utanmasın diye. Bunun üzerine kadın sualini yüksek sesle sordu. Hatem de cevap verdi. O kadın işitip melül olmasın diye yaşadığı 15 yıl müddet içinde Hatem kendisini sağır hesabına koydu. Kadın ahirete intikal ettikten sonra bunu devam ettirmeye lüzum görmedi. Ona sağır demelerinin sebebi buydu. Hatem'in hatunu da saliha ve kerameti zahir olmuş idi. Bir gün Hatem Hazretleri gazaya gitmek istedi. Hanımına, ben 4 aylık sefere giderim. Bu 4 aylık müddet içinde ne kadar nafaka istersin diye sordu. Hanımı, diri kalacağım kadar nafaka bırak dedi. Hatem, diriliğin ve ölümün benim elimde değil, Hak Teâlâ'nın elindedir dedi. Hanımı, öyleyse benim rızkım da senin değil, Cenab-ı Hakk'ın yedindedir. Hatem bu sözü çok beğendi ve ona dua kıldı. Komşu hatunları gelip Hatem'den niçin nafaka istemedin dediler. Cevaben, o da benim gibi rızık yiyicidir, verici değil dedi. Hatem Hazretleri gazada bir kafirle karşılaştı. Kafir Hatem'i yere yatırdı. Bıçakla boğazlamak isterken Hatem hanımının okla kafiri öldürdüğünü gördü ve yine Hatem'in gözünden kayboldu. Hatem Hazretlerine bir kişi bana namaz öğret dedi. Hatem, evvel abdest al, dışını su, içini tevbeyle arıt. Ondan sonra mescide var. Kabe'yi iki kaşının arasında, Azrail'i arkanda, cenneti sağ, cehennemi sol yanında, Sırat köprüsünü ayağının altında farz et. Hepten gönlünü Hakk'a ver ve Hakk'ı bil. Azametle tekbir al, korkuyla otur. Heybetle Kur'an oku, tazarru ile rükû eyle. Tevazuyla secde kıl ve zarılıkla tahiyyat oku ve Allah'a selam ver. İnşallah kabul olur dedi. Ve derdi ki, zamanımız alim ve zahitlerinin tekebbürlüklerini teraziye koyup tartsalar, beylerin tekebbürlüğünden ağır gelir. Gökçek yani güzel yerlere mağrur olma, cennetten gökçek yer olmaz. Adem'le Havva isyanı orada ettiler. Amel çokluğuna mağrur olma. İblisten artık amelin olamaz. Melun oldu. İlim çokluğuna mağrur olma. Belam bin Baur'un ilminden çok olmaya ki son nefeste dünyadan imansız gitti.
Dört ölümü tatmadıkça hakka layık olunmaz. Evvel mevti ebyat ki açlıktır. İkinci mevti esvet ki eza ve cefaya tahammüldür. Üçüncü mevti ahmer ki nefse muhalefet. Dördüncü mevti ahkar ki eski palas ve avam elbise giymektir. Gönül beş türlüdür. 1. Ölü gönül. 2. Hasta gönül. 3. Gafil gönül. 4. Uyanık gönül. 5. Sağ gönül. Arif olan bunların cümlesini bilir. Münafıkların nişanı odur ki dünyaya hırsla sarılır. Menle nehide şekkeder. Sadakayı riya ile verir, müminin nişanı da odur ki ne verirse hak için verir. Cümle işini hak için eder. Gazilik üçtür. Küffarla, şeytanla ve nefisle uğraşmaktır ki ta ölünce veya öldürünceye kadar. Beş yerden gayrı yerde acele şeytandandır. O beş şunlardır. 1. Misafire taam yedirmekte. 2. Ölüyü defnetmekte. 3. Kızı ere vermekte. 4. Ölüm gelmeden tevbe eylemekte. 5. Vakti geçmeden namaz kılmakta. Nakildir. Bir gün Hatem'e bir nesne verdiler, kabul etti. Ya şeyh, sen kimseden nesne kabul etmezdin, bunu neden kabul ettin diye sordular. Dedi ki, kabul etmekliğin içinde kendi horluğumu ve onun da azizliğini gördüm. Geri vermekte de benim azizliğimi, onun horluğunu gördüm. Onun azizliğini kendi horluğuma tercih ettim. Horasan'da büyümüş Şakiki Belhi'nin müridi ve Ahmed-i Hadriye'nin şeyhiydi.